Kari Müteharrik Hüsrev Efendi ile Hulusi Bey'in diğer talebeleri hizmet ediyorlar mı tanımıyoruz. Şahsen bilmiyorum kimler. Hüsrev Efendi'nin talebelerini bilmeniz lazım. Bu Hayrat Vakfı onlarındır. Ondan sonra nerede Kur'an hattı dezgahı kurulmuşsa onlarındır. Ama Aczmendi'nin de Eskişehir dergahı var. Eskişehir tezgahı var. Öyle mi? Maşallah. Bu gelen külliyatları görüyor musun şurada? Hele o külliyatı getirelim. Hele hepsini getir şu masaya koy. Bir Eskişehir Aczmendi Kur'an hattı tezgahı görünsün. Şu masaya koy. Buraya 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 koy. Göstersin Mustafa Bey. Bu bizim Eskişehir hanımlar Kur'an hattı tezgahının senede birkaç defaki imalatından, mamulatından, neşriyatından sadece bir tanesi. Allah'a şükür Aczmendi şeyi ne yazıyı bırakmıştır, ne okumayı bırakmıştır, ne neşriyatı bırakmıştır. Umumi bir hizmet tarzını tatbik ediyor. Allah'a şükürler olsun. Hulusi Bey'in talebeleri de Allah'ın hikmeti <laughs> demek ki onun böyle ihlasının yoğurmasıyla hiçbirinin şuuru taalluk etmeden kendileri öyle ihlas olmuşlar. Benim kardeşim Zeyni Hoca buraya gelince fark ediyor musunuz? Yani öyle bir çeşit olmuşlar yani bu dünyaya hiç yakışmıyorlar yani. Doğrusunu istersen. Öyle. Onun için onları bulmak çok zor. O Hulusi Bey'in talebelerini bulmak çok zor. Bir tanesi bizim Zeyni Hoca'dır işte. Böyle gidersin varlar mı yoklar mı bilinmiyor, görünmüyorlar ya, acip bir şey. Demek ki o ihlas şeyin nazardan, onlar mübareğin nazarı öyle etmiş ki onları bitirmiş yani. Hulusi Bey'inkini görmeleri zor. Ben bile zor görüyorum. 8 sene orada kaldığım halde onun hakikatlerini zor görüyorum. Ama Hüsrev Efendi'nin hizmetini yapanlar çok elhamdülillah. Hayrat Vakfı baştan Isparta merkezli yazı şeyleri devam ediyor. Dediğim gibi Aczmendi de yazıyı hiçbir zaman terk etmedi, etmiyor. Bu sadece Eskişehir Risale-i Nur, Aczmendi Nur Hanımlarının Tezgahından çıkan senede birkaç defa bunun gibi yazıp bize hediye gönderdikleri kitaplardan bir bölümdür bu. Allah feyizlerini daim etsin inşallah.